İkinci mezun dönemimde bir motivasyon düşüklüğü oldu ve Gri Koç'un beni bu konuda çok motive edeceğine inanıyorum çünkü işinde gerçekten çok başarılı bir insan. Hayrettin Güngör'e katkılarından dolayı çok teşekkür ederiz. İyi ki bize böyle yararlı şeyler yapıyor.
Motivasyon açısından söyledikleri şeyler veya e, örnek olarak sunduğu insanlar tabii e, düşündüğümüz zaman mantıklı geliyor ve bizim hayatımızı da etkiliyor ister istemez. Hayrettin Güngör Başkanımıza teşekkür ederiz.
Buraya Gri Koç'u izlemek için geldim. Mezun senemdeyim ve bu sene başarabileceğimi düşünüyorum. Gri Koç'un motivasyonları bana çok yardımcı oluyor. Ee, Hayrettin Güngör Başkanımıza buradan teşekkürlerimizi iletiyorum. Böyle bir imkanı bize sağladığı için.